Kocaeli Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Şenol İkizek, Kocaeli'de büyük bir sorun haline gelen korsan taşımacılıkla mücadeleye devam ediyor.
Selamünaleyküm. Nerenin servisi bu? İçmeler. İçmeler. Buradan yolcu alman yasak biliyorsun değil mi?
Göreve geldiği günden bu yana yaklaşık 1700 korsan taşımacılık yapan aracın bağlanmasında rol aldıklarını ifade eden İkizek, korsan servisle mücadelenin kendisi için bir alışkanlık olduğunu ifade etti.
Çocuklar her gün bu arabayla mı servis olarak gidip geliyorsunuz? Bu arabalarla çocuğu servis mi yapıyorsun Ahmet abi? Kim bu çocuklar?
Kim? Arkadaşın çocukları.
Nasıl arkadaşın çocukları?
Kocaeli Emniyeti ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile koordineli bir şekilde çalıştıklarını ifade eden İkizek, korsan servis ile mücadelesini Nokta TV'ye anlattı.
Korsanla mücadele hem vatandaşın hem esnafın hakkının korunmasına yönelik. Vatandaş korsan bir araca bindiği zaman, bir kaza geçirdiği zaman bir sosyal hakkı olmuyor. Sosyal hakkı nasıl olmuyor? Sigorta, kasko, koltuk sigortası olmadığından dolayı sakatlanma ve ölüm durumunda ailesi hiçbir hak talep edemiyor. Bizim esnafımızın hakkının korunması konusunda da korsan taşımacılıkta haksız rekabet oluyor ve devletin vergi kaybı oluyor. Biz de bununla ilgili kendi odamız çerçevesinde mücadele ediyoruz. 2014 yılında ben sektöre girdim servisçi olarak. Daha önceden toplu taşıma minibüsçülük yapıyordum. Etrafıma sağa sola baktım, bir sürü P plaka harici korsan araçlar vardı. Bununla ilgili notlarımı aldım. Zamanın ilçe emniyet müdürü, bir ilçemizde ilçe emniyet müdürüne çıkarak konuyu arz ettim. Dedim ki böyle böyle bir durumumuz var. Haksız rekabet var. Hani bundan dolayı bizim arabamız kapıda yatıyor. Sağ olsun o zamanki ilçe emniyet müdürümüz 15 gün bir denetim yaptı. Ben iş buldum ama benim haricimde de boşta olan bütün meslektaşlarım iş buldu. Ondan sonra ben de bir alışkanlık oldu bu haksızlığa karşı. Diğer esnafımız boşta kalmasın diye mücadeleye devam ettim. 2017 yılında Alperen bebeğimizin bir korsan servis aracında unutulması var. Sektör aslında yanlış bir açıdan bakılarak gelişmeler oldu. Alperen bebeğimiz korsan bir araçta kaldı. Yani servisçinin arabasında kalmadı. Bir kreş sahibinin kardeşi kullanıyordu. Şimdi mesleği olmayan birisi olduğu için servisçi esnafı arabasının işi bittikten sonra perdelerini düzeltir, koltuklarını düzeltir, çöp falan kaldıysa onları toplar. Ondan sonra aracından iner. Fakat bu işi bilmeyen bir insan olduğu için ne perdeye, ne koltuğu düzeltmeye, ne çöpüne bakmadığı için orada 3 yaşında bir bebeğimiz kaldı, bir yavrumuz kaldı, rahmetli oldu. Ondan sonra yeni yasalar geldi. Burada da yaşanan kazaların çoğu korsan taşımacılıkla olan kazalardır. Biz bundan dolayı hem halkın, hem esnafın, hem de devletin zarar görmemesi için mücadele ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz.
2,5 sene içerisinde görevde olduğunuz süre bandında yaklaşık kaç korsan araç tespit edip gerekli mercileri bildirip bağlattırdınız?
Biz trafiğin daha sakin olduğu saatlerde veya ana saatlerde de genel uygulama olduğu zaman yetişmeye çalışıyoruz. Yaklaşık biz geldiğimizden beri 1700 küsür araba bağlandı. Bunların büyük bir bölümü birebir ihbarla, yani esnafımızdan bize gelen ihbarlarla, WhatsApp hattımız var. Bize gelen ihbarlarla gerek mail yoluyla, gerek arayarak, gerek birebir takip ederek emniyete bildiriyoruz, jandarmaya bildiriyoruz. Onlar da yakaladıkları zaman gerekli işlemleri yapıyorlar.